K T Ü T V'den herkese merhabalar. Ben Çağlar Demirdal. Efendim bugün hayatın farkında mısın sorusuna cevap aramaya çalışacağız. Konuğumuz Karadeniz Teknik Üniversitesi Fen Fakültesi Kimya Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Ümmühan Turgut Ocak. Sayın Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz hocam. Teşekkür ederim. Hocam bugün hayat nedir? Ne kadar farkındayız?
Evet.
Ee, biz hayatın içinde ne kadar yoğruluyoruz, ne kadar var olabiliyoruz sorusunu aslında konuşacağız, sohbet edeceğiz üstüne.
Evet.
Ama ondan önce kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
Elbette. Ben bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Trabzon'da doğdum. İlkokulu, ortaokulu ve liseyi Trabzon'da okudum. Trabzon Lisesi mezunuyum. bin dokuz yüz doksan yılında Karadeniz Teknik Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesiydi o zaman. Kimya bölümünden mezun oldum. iki bin yılında da doktoramı tamamladım analitik kimya alanında, aynı bölümde. iki binden sonra doktorayı tamamladıktan sonra iki bin dört yılında Amerika Birleşik Devletleri'ne gittim postdoktoral çalışmalar için, TÜBİTAK bursiyeri olarak. Oradaki çalışmaları tamamladıktan sonra döndük yurt dışından. Normal alanımız artık floresans spektroskopisi olmuştu. Çünkü orada öğrendiğimiz bilgilerle beraber onları uygulamaya çalıştık. TÜBİTAK destekli projeler aldık. Bunlarla birlikte çalışmalarımızı yürüttük. Birçok yüksek lisans doktor öğrencisine tez danışmanlığı yaptım bu alanda. iki bin on bir yılında gene İspanya'da benzer çalışmalar yaptık. iki bin on bir yılında o çalışmalardan sonra benim biraz hayatımda değişiklikler oldu. Yani İspanya ile alakalı <laughs> değildi ama başka türlü değişiklikler oldu. Ondan beri de biraz daha farklı bakıyorum hayata. Dolayısıyla devam edecek olursam kısaca özgeçmişimden gene iki bin on dokuz yılında bir dergi kurduk biz. Turkish Journal of Analytical Chemistry isminde. O da gene bizim bölümdeki hocalarımızın katkısıyla şu anda devam ediyor. T R dizininde taranan bir dergi olmak vasfına sahip. Çalışmalarımız bu şekilde devam ediyor.
Çok güzel.
Bütün bölümün hocaların katkısı var tabii o dergide. Bizim için önemli. O derginin de editörlüğünü yapıyorum şu anda.
Evet, bugün dediniz ya hayata farklı bakmaya başladığım bir süreç var.
Evet.
Aslında biraz da bu süreç üzerinden konuşacağız. Bu süreçte yaşadıklarınızı e, konuya biraz adapte etmeye çalışacağız izleyenlerimizle birlikte.
Evet. Evet. Evet.
E, hocam herkes gibi yaşıyoruz konu başlığı. Ne demek herkes gibi yaşıyoruz?
Yani şöyle bir şey aslında, konu başlığımız herkes gibi yaşıyoruz.
Eğer farkındalığımız yoksa herkes gibi yaşıyoruz zaten. Yani normal sabahtan kalkıyoruz, işimize gidiyoruz. Çocuğumuz varsa onu okula gönderiyoruz. İşte akşam yorgun argın işten eve dönüyoruz. Dolayısıyla gün içerisinde bir sürü olaylarla karşılaşıyoruz. İş ortamında olsun, özel hayatımızla da ilgili olabiliyor bazen. Bu olayların etkisiyle beraber akşam eve bazen az önce söylediğim gibi gergin, stresli gibi durumlarda dönüyoruz. Çoğunlukla böyle oluyor. Yani mutlu gittiği zaman zaten sorun yok hayatımızda ama böyle zorlandığımız noktalarda zaten bir arayış içerisine giriyoruz. Dolayısıyla herkes gibi benim hayatımda da böyle dönemler oldu. O dönemleri tabii o zamanlar yani pandemiye kadar, şimdi onu vurgulamak lazım. Pandemi dönemine kadar ben bu olayları böyle görmemezlikten gelen bir insan olarak devam ediyordum hayatıma. Normal günlük herkesin yaşadığı gibi yaşıyordum. Ha, şu anda çok mu farklı yaşıyorum? Hemen hemen aynı yaşıyorum ama bakış açım değişti. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Bugünkü konumuzun esasında özü bu. Bakış açılarımızı değiştirebilmek olaylara. Bu çünkü yaşadığımız zorlukların çözümlenmesinde bana göre kilit nokta.
Kilit nokta.
Bakış açınızı değiştirmeniz gerekiyor.
Bakış. Yani şu mu demek oluyor? Hep başımıza böyle hep aynı şeyler geliyor. Hep durmadan bir e, şikayet etme durumumuz var.
Evet.
Neden hep başımıza aynı olaylar geliyor? E, bu bakış açısıyla ilgili mi sizce?
Evet, evet. Şöyle, biraz derin bir konu aslında bu ama bundan bahsetmek gerekir bence de. Şöyle, şimdi herkes kendi hayatına şöyle bir dönüp baktığı zaman belli bir yaşlara kadar geldikten sonra kırk elli gibi yaşlardan sonra özellikle biz ister istemez dönüp bir muhasebe yapıyor gibi oluyorsunuz. Dönüp baktığınızda diyorsunuz ki ya benim veya çevremdeki insanların, çok yakınımızdaki insanların, ailemizden veya daha yakında iş ortamındaki arkadaşlarımız olabiliyor. Hep aynı şeyi yaşıyor ya. Sonra bakıyorsunuz ki siz de aslında aynı şeyleri yaşıyorsunuz. Yani daha önceden diyelim ki örnek verelim, somut bir örnek olsun. Yani şöyle, e, hak, hukuk, adalet konularını çok önemsiyor ya da önemsiyoruz. Bir bakıyoruz ki hep haksızlıkların içerisine düşmüşüz. Ondan sonra e, dürüstlüğü önemsiyoruz ama aldatılmışız, dolandırılmışız. Hı hı. Yani televizyonlarda duyuyoruz çok bu olayları. E, işte şöyle bir dolandırıcılık şekli, böyle dolandırıldı, şöyle oldu, böyle oldu. Bu sefer ister istemez bu konular da gündemimize almış oluyoruz. Gündemimize aldığımız zaman e, e, beyin bunu bir yerlerde evirip çeviriyor. Evirip çevirdiği noktada da tekrar dönüp dönüp hayatına getiriyor. Dönüp dönüp hayatına getiriyor ve siz bunun farkında değilseniz bu büyük bir problem oluyor. Çünkü yıpranıyorsunuz. Ya ben bunu daha önce yaşadım, gene yaşıyorum. Bunu yaşadım, gene yaşıyorum. Bu benzer şekilde e, özel hayatınızda da olabiliyor. Birisiyle evleniyorsunuz. Ondan sonra bir bakıyorsunuz ki problem olmuş, geçinememişsiniz ya da bir sıkıntı var. Ben bir boşanayım diyorsun ya, ben artık şey yapmadım yani. Bıktım ben bu hayattan. Bu böyle olmamalıydı diyorsunuz. Dönüp başkasıyla evleniyorsunuz, benzer şeyleri yaşıyorsunuz.
Yine aynı şeyler şimdi.
Gene aynı şeyleri yaşıyorsunuz. İşte o noktada bir durup durmak lazım.
Ya da bu adam benim hayatımda niye? Ya da bu kadın benim hayatımda niye bulunuyor? Şimdi şöyle bir şey diyemeyiz yani. Ee, tamam da suç onda, suç kabahat onda, işte şöyle davranıyor yani. Ben şöyle olmasını istiyorum da böyle oluyor. Dolayısıyla benimle ne ilgisi var yani falan şeklinde baktığınız zaman olaya bir çözüm üretemiyorsunuz. E, bu noktada ne yapmamız lazım? O zaman bakış açımızı gene değiştireceğiz. Biraz da e, e, hani okları kendimize çevirmek lazım bu noktadan sonra diyorum ben yani. Okları kendine çevirdiğin zaman hani şapkanı önüne alıp bir düşünme olayı. İşte o ilk farkındalıkların başladığı nokta oluyor. Hayatınla ilgili ilk farkındalıkların belki o noktada. Ha ama yok, sen ben fark etmeyeceğim, ben böyle devam edeceğim, ben haklıyım, bu haksızdır, şöyledir, böyledir, suçlama, şikayet etme gibi modlara girdiğiniz zaman oradan çıkış yok. Orada takılıp kalıyorsunuz. Akabinde ne oluyor? İşte ruhsal durumunuz bozuluyor, sağlık durumunuz bozuluyor, bazen işten atılıyorsunuz gibi gibi gibi. Durum evet. Bu. Yani bir durup durma, düşünmek lazım o noktada.
Peki toplumdaki bu kolektif e, sıkıntılar e, biraz e, bireysele indirgediğimizde e, birebir o zaman hayatımızı etkileyen faktörler haline geliyor anladığım kadarıyla.
Evet, aynen öyle. Toplumun
Ya bunun, e, bundan e, başa çıkmanın yolu ne, ne olabilir sizce?
Şöyle, şimdi tabii ki toplumsal olaylar hele günümüzde işte iletişimin bu kadar hızlandığı, sosyal medya olaylarının, bu da işin başka bir boyutu. Fakat şöyle bir güzelliği daha var. Ya bilgiye ulaşmak da kolay. Hani isteyen benim hayatımda niye bunlar sürekli oluyor veya ben bu adamla, bu kadınla işte az önce söylediğim gibi patron olabilir, eş olabilir, iş arkadaşın olabilir. Bazen iş arkadaşlarımız da bizim tekamülümüzde çok etkili olurlar.
Tabii, kesin.
Ben birebir yaşamış birisi olarak önceden sinirlendiğim şeylere şimdi kızmıyorum, sinirlenmiyorum yani. Çünkü hani ufak ufak biraz farkındalık oluşmaya başlıyor. Çünkü olayın onunla ilgili olmadığını fark ediyorsun bir müddet sonra. Olay onunla hiç ilgili değil aslında. Olay tamamen seninle ilgili ama sen bunun farkında değilsin. Olay bu.
Olaylara bakış açınla öyle mi?
Olayla, yani olay bu. Mesela diyelim ki e, karşındaki insanı çok şey görüyorsun. E, yani olumsuz bir örnek üzerinden tabii gideceğiz ister istemez. E, çok çok e, hırslı, işte şey yapmaya çalışıyor, e, haksızlık yapıyor, şöyle diyor, böyle diyor falan filan. Tabii o noktada durup e, düşünmek lazım. Diyoruz ki e, acaba bu buna benzer özellikler bende de olabilir mi?
Hmm.
Şimdi o, o nokta çok can alıcı bir nokta ama hani bunu diyebilmek de zor bir e, durum. Çünkü ötekisi daha kolayımıza geliyor bizim.
Ama o soruyu sorduktan sonra o, o zaten cevabı direkt buluyorsunuz kendinizde.
Evet, cevabı buluyorsunuz ama eğer aramaya niyetiniz varsa, kendinizle ilgili e, yolculukta cesaretle adım atmaya niyetiniz varsa, kendi e, zayıf yanlarınıza, hani biz onlara biraz gölge yanlar da diyoruz, e, zayıf, e, sıkıntılı, ben onlara biraz defolu yanlar diyorum yani.
Evet. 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 Evet, güzel.
E, onları fark etme imkanınız oluyor ve bunu siz kendi kendinize fark edemiyorsunuz Çağlar Bey. Çünkü e, insan kendi yüzünü göremiyor.
Yani böyle yaratılmış zaten.
Evet, evet.
Baktığı zaman bir aynaya ihtiyacınız var yani kendiniz görebilmeniz için. İşte bu insanlar da etrafınızdaki bu dolaşan insanlar da sizin aynalarınız oluyor.
Evet. Aynanız olabiliyor.
Aynanız oluyor. Yansıtmaz şeklinde siz onları düşünün. Yani öteki türlü düşündüğünüz zaman ama ben bencil değilim ki diyorsunuz. Ama ben işte kimsenin hakkına e, haksızlık yapmam ki riayet ederim gibi düşünüyorsunuz. Ama hayatınızın bir alanında bunları yapıyorsunuzdur mutlaka. Yapmasanız bunu e, tanımlayamazsınız. Çünkü beyin öyle çalışıyor. Beyin bilmediği bir şeyi, tanımla, tanımını bilmediği bir şeyi karşısına yaftalayamıyor.
Hayat sarmalı içerisinde aslında insanlar e, karşındakiyle alakalı olan ilişkilerini e, biraz da kendinde bulma çabası var anladığım kadarıyla. E, bunun sonucunda bir soru soruyor. Ya ben de böyle miyim sorusu herhalde aydınlanmanın, değil mi?
Evet, çok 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 birinci noktası. Evet, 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 evet.
Aydınlanmanın başladığı yer midir hocam?
Çok acı bir noktadır o nokta.
Evet.
Hani geçmişimden ben de biliyorum, çok acı bir noktadır ama hani e, tabii bu e, bilinç seviyesine bağlı olarak, yani insanların bilinç seviyesi farklı işte. Hani bu farkındalığa ulaşmakta bir süreç alıyor mesela. Bunu bir yirmi yaşlarında, otuz yaşlarında yapamayabilirsiniz.
Evet.
Çünkü doğal olarak o süreçlerde farklı hormonal etkiler farklıdır.
Evet. Hı hı.
Bir sürü faktörler vardır. Hayatınızı kazanmaya çalışıyorsunuzdur. Bir mücadele içindesinizdir. Ama belirli yaşlara geldikten sonra yavaş yavaş işte böyle ilerleyen yaşlarda sorular, sorgulamalar olduktan sonra yavaş yavaş kendinize dönmek gerekliliğini anlıyorsunuz.
Bu soruları sormaya başladım. Ama dünyadaki büyük olaylar, yani toplumları, ülkeleri etkileyen büyük sıkıntılarda ve uyanmaya vesile değil midir?
Hı hı hı.
Ben özellikle pandemiden sonra birçok kişinin otuzlu yaşlarında o şehir temposundan kaçıp köye yerleştiğine şahit oldum.
Evet, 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 evet.
Evet, aslında bu olaylar da biraz değil mi?
Evet, ben ya ben de öyle. Ben de pandemide bunu fark ettim. Pandemiye kadar böyle işte bir projeyi bitiriyor, bitiriyorsunuz, ötekine başlıyorsunuz. Öteki öğrencinizin doktora tezi var, onun hazırlığı var, işte laboratuvarda şeyler var, düzenlemeler var falan. Çok yoğun bir hayat içerisinde oluyorsunuz. Akademisyenlerin çoğu da böyledir zaten. Başka türlü de işin doğası böyledir aslında.
Evet, evet. Öyledir.
Ee, ama işte pandemide mecburi durduk biz zaten.
Hı hı.
Hani o durma zamanı dediğim şey o. Mecburi durduk yani. O mecburi durduğum zaman ben ne yapıyorum böyle? Ne oluyor? İşe de gitmesem olabiliyormuş. Ve bunu yaşayan çok insan oldu hakikaten.
Evet, çok iyi.
Daha erken yaşlarda daha şanslı olanlar yaşadılar belki.
Evet.
Onun için şu anda biraz daha böyle daha relax bakıyorum olaylara.
Evet.
Yani biraz daha mesela hani ben çay saatinde çay salonuna gidip böyle bardağımı alıp oturan bir insan değildim.
Hı hı.
Herkes beni tanır, bilir. Değildim. Şimdi çay içmek için çay salonuna gidiyorum mesela. Böyle hayatı böyle ucu ucuna yaşayan insan modeli hala daha var, böyle insanlar yani hala daha var.
Evet, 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 evet. Evet, hala daha var değil mi? Ben biraz da pandemi dönemi üzerinde konuşuyoruz şu an. O dönemi e, hareket eden bir trene benzetiyorum hocam. İnsanlar o trenin içerisinde manzaraya bakıyor ama o kadar hızlı geçiyor ki o manzaralar. Bir anda tren duruyor.
E bir anda aynen öyle oldu.
Ondan sonra bir bakıyorsunuz etrafınıza aslında
Çok güzel tanımladınız. Çok Çok ne yapıyorum ben dediniz yani.
Ne yapıyorsun ve anlık yaşadığınız o manzaranın arkasında koskoca bir dünya var.
Evet evet. Ya aynen öyle. Ben şimdi tabii kendi hayatımdan bir örnek vermek istiyorum.
Evet.
Çok çarpıcı aslında. Benim eşim de akademisyen, aynı bölümde e, meslektaşım. Biz o az önce bahsettiğim C V'mde e, İspanya'ya gittik demiştim ya. E, beraber gitmiştik o çalışmaları yaparken.
Evet.
E, o biraz böyle gezmeye daha çok sever böyle. Biraz daha ben, ben de laboratuvardan çıkmayan birisiyim. Zaten eşler de birbirini tamamlamak üzere varlar. E, ama ben e, o zaman bunun farkında değildim. Şimdi e, Endülüs bölgesi hakikaten çok güzel bir bölge yani. Gezilmesi Emevi Devleti'nin e, kültürleri var.
Emevilerin tabii.
E, gezilmesi, görülmesi gereken yerler var. Ama ben öyle bir bakıyorum olaya ki yani ben sadece laboratuvara odaklanmışım yani. E, şimdi hoca diyor ki ya bir çıksak diyor, bir şeyler var diyor, müze var işte, cami var, mescit var, bir şey var falan. Ben hiç bakmıyorum o tarafa yani. Evet. Bu kadar böyle hani az önce anlattım evet. ya. Hani öyle noktadan böyle noktaya gelmek işte bir pandemide demek gerekliymiş bazılarına. <laughs> Herhalde ben de onlardan bir tanesiyim.
Evet, belki de. Ee, o zaman vakti yeri geldi. Durma ve düşünme zamanı diyoruz o zaman, değil mi hocam?
Evet işte öyle oldu yani tam şimdi e, o pandemi döneminde bir durduk. O durma bende çok değişik etkiler yarattı. Birçok insanda da bence yarattı. E, o ana kadar ben hep şöyle yakın çevreme şöyle bir tanımda bulunuyordum. Şöyle söylüyordum. Ben kendimi böyle hani hamsterları bilirsiniz böyle çocukken çocuklarımızın vardı.
Hı hı.
E, çarkın içerisinde sürekli dönerler böyle ama hani gittiğini zanneder ama aynı yerde döner. Döner durur. Ben kendimi o hamster'a benzettim o dönemde. Hani böyle söylüyordum ya ben aynı şeyleri yapıp duruyorum. Başıma aynı şeyler gelip duruyor.
Hı hı.
Ve ben zaman zaman bunlardan da şikayet ediyorum ama bir çözüm de yok. Çünkü bir daha yaşıyorum. Aynı olaya bir daha düşüyorum. Ondan sonra hem çok çalışıyorum hem şikayet ediyorum. Çünkü başkaları az çalışıyor bana göre. E, bu da bir e, sıkıntılı bir bakış açısı.
Evet.
Çünkü her insanın e, da aslında şimdi farkındayım ki tekamül yolu farklı.
Tabii.
O gez, gezebilir, o gezmeyi seven bir insandır ama ben belki öyle değilimdir. Ama hiçbir şeyde abartmamak lazım. Yani abarttığınız noktada, aşırı gittiğiniz noktalarda sıkıntı. Şimdi burada tam yeri gelmişken tabii bu bir akademik camia şu anda içerisinde bulunduğumuz. Ee, akademik camiada çok çalışan insanlar vardır. Benim daha önceden yaptığım gibi yani. Çok çalışan insanlar vardır. Ben yani nacizane benim şu andaki fikrim şu, bir durup düşünmeleri gerekir. O durma zamanı onlara henüz gelmemiş <laughs> olabilir.
Evet.
Yani çalışmasınlar anlamında değil ama hani aşırı gitme meselesi var ya, dengeyi, kantarın topuzunu kaçırma meselesi.
Tabii tabii tabii.
O bütün hayatınızı etkiliyor aslında.
Evet, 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 evet.
Çocuklarınıza da zaman ayırmıyorsunuz. Ee, belki ailenize, anneye, babaya veya diğerlerine, çünkü e, bazı kayıpları fark edemiyorsunuz. Onları ben şu anda bir kayıp olarak görüyorum.
Ama sonuçta geldiğimiz noktada herkesin yolu kendine özeldi, kendine hastı. Nasıl ki parmak izlerimiz bizlere has, hepimizin tekamül yolu da bize kendimize has. O yüzden onu da öyle kabul etmek lazım. Bu farkındalık meselesi.
Ama evet, toplumların ortak tekamül yolları da vardır ama hocam baktığımız zaman bu da bireyselden geçer. Yani bir, bir, bireyselde hayatı kaçırmamaktan geçer.
Elbette, elbette, elbette,
Dediğiniz gibi hayatı kaçıran insanlar kendi özelinde bu sıkıntının farkında olmasa da ister istemez herhalde ki çevre etkenlere de çevre çevresindeki insanlara da bir şekilde bence dokunuyor diye düşünüyorum.
elbette. E, tabii, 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 tabii. Yani ben şu anda mesela kendi e, daha gençlik yıllarımda çocukların küçükken okula gittiği dönemleri hatırlıyorum. Mesela e, e, oğlumun e, şeysini, okul hayatını hatırlıyorum. Biraz zorlanmıştım ben o noktada. E, ama şimdiki bilincim olmuş olsaydı e, o kadar baskıcı bir anne olmazdım mesela. Hı hı. Çünkü e, o çocuğun e, fıtratına bir saygı duymak gerekiyor ama bu bilinçte değildim o zaman. Dolayısıyla ben şu anda daha genç yaştaki, yani çocukların yetiştirme çağında olan annelere, işte arkadaşlarımıza, etrafımdakilere hani bu tecrübelerimden aktarmakta mutlu oluyorum. Çünkü bir, bir ufak bir ışık yanabilir. Hani o çocuk da çok yoruluyor aslında o esnada yani. Yorulduğunu e, fark ediyorsunuz daha sonradan.
Evet.
Ve bu farkında olmadan siz onun üzerinde çok olumsuz etkiler de yaratmış olabiliyorsunuz. Bu anne babanın istemediği bir şey esasında. Fakat o bilinçte olmadığı için durum bu şekilde gelişiyor.
Evet.
O yüzden ben bu konuya çok önem verdim. Hani kimyanın dışında bir konu bu.
Evet.
Alanımın dışında bir konu. Ee, psikolog falan değilim ama eğitimler almaya çalışıyorum bu alanda. Kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Hakikaten insan istedikten sonra kendini analiz edebileceği çok güzel de ilimler var.
Kesin.
Ee, bunlara bir bakmak lazım. İşte astrolojiydi, numerolojiydi veya fizyonomiydi, buna benzer analizler yaptırmak lazım. İnsanın kendini tanımasından geçiyor bütün hayat aslında. Kendini tanımıyorsan mutsuzsun zaten. Çünkü kendinden memnun olman gerekiyor. Bizim Benim şu andaki düşüncem, vardığım nokta, belki birkaç sene sonra daha başka şeyler düşüneceğim ama insanda böyle bir şey zaten.
Hı hı. Ama gelişerek bence devam edeceksiniz. Çünkü dediğiniz gibi
Yani öyle düşünüyorum. Evet, belli bir belirli bir farkındalıktan sonra şöyle bir hani böyle çok sabit fikirlerle bakmamak lazım belki hayata. Yani bu benim bir önceki versiyonumda olan durumdu diye düşünüyorum şu anda.
evet. Hı hı.
Çünkü biraz böyle sabit fikirli taraflarım da vardı kendi açımdan. Baktığım zaman biraz esnemeyi de öğrenmek gerekiyor. Farklı fikirlere de önem vermek gerekiyor. Sen tamam sen böylesin ama karşı taraf farklı.
Fırsat vermek gerekiyor bence de, evet.
Yani onu olduğu gibi kabul etmen gerekiyor. Kabul edebiliyorsan zaten huzuru da buluyorsun.
Peki e, Türkiye'deki bu e, farkındalık durumu e, sosyoekonomik e, çıkarımlarla açıklanabilir mi hocam? Yani bir ekonomik e, kaygı sizce insanları körü körüne yaşamaya etkiliyor mu sizce?
Etkiliyor.
Mesela Avrupa'da bu durum nasıl?
E, tabii. E, tabii şöyle, yani şimdi ben mesela e, Avrupa'da, Amerika'da bulundum. E, orada sistemler biraz daha oturmuş. Ben hep mesela şöyle derdim, hani yurt dışına gider bir insan da niye orada kalmak ister, niye dönüp ülkesine hizmet etmek istemez diye e, söylenirdim gitmeden önce. İşte bu da bir yargıdır. Hı. Yargıda bulunduğun zaman mutlaka onunla sınanırsın. E, bunu da e, belirtmek lazım. E, sonra e, gidip gördüğünüz zaman farklı bir kültür görmüş oluyorsunuz. Bazı şeyler oturmuş orada. Yani bir karambol yok. E, sistematik işler yürüyor. E, tabii bu benim anlattığım on beş yirmi sene önce, herhalde şu anda da öyle, İspanya'da benzer şekilde. İnsanlar daha az çalışıyorlar bir defa orada. Akşam saat dört gibi falan market kapanıyor. Ekmek bulamazsınız, alamazsınız. Biz öyle çok ekmeksiz kaldık mesela. Dolayısıyla e, orada az çalışmak daha çok e, önemseniyor. Bizde çok çalışmak e, daha çok önemseniyor. Evet. Bizim böyle bir şeyimiz var ama çalışmaktan çalışmaya da fark var. Aslında etkili çalışmak önemli. Bizde mesela çok tatil şeysi olmaz. Ben e, otuz üç senelik memur oldum yani. E, yaz tatillerinde böyle izin alıp bir yere gideyim diye çok az zaman ayırmışımdır kendime. Bütün bunlara dönüp işte o pandemi dönemi de sorgulamaya başladığın zaman bu da çok doğru olmadığını fark ediyorsunuz.
Evet.
Evet.
Peki olaylara yukarıdan bakmayı öğrenmek nedir?
Bu çok önemli bence, bu çok önemli.
Nasıl?
<laughs> Belki bugünkü konunun en önemli kısmı bana göre o. Çünkü biz böyle eğitimler alıyoruz, işte biraz farkındalığımız gelişiyor, şu oluyor, bu oluyor falan filan oluyor ama sonra bir olay yaşıyoruz. E, pat diye düşüyoruz. Yani e, diyorsun ki tamam ama ben hani bunu fark etmiştim, şöyle olmuştu, böyle olmuştu. Ama e, olayın içerisine düşürdüğünüz noktada diyorsunuz ki buradan nasıl çıkacağım ben şimdi? Tamam da mesela gene haksızlık örneği üzerinden belki gideyim. Burada bir haksızlık var, bunun düzelmesi lazım, bu böyle olmaması lazım diyorsunuz. E, çeşitli ortamlarda olabiliyor. Hani ben örnek olsun diye verdim bunu. E, fakat e, olayın içerisinde kaldığınız sürece canınız acımaya devam ediyor. Hani bunu böyle hayat tecrübesinden bir müddet sonra fark ettim ben. E, belki başkaları da fark etmiş olabilir ama bu ben kendim bunu şöyle tanımladım. Olaylara yukarıdan bakacaksın. Hemen bir yukarı çıkacaksın yani. Çünkü bir adım geri atacaksın ya da ben böyle yukarıdan daha çok hani yukarıdan da bir olayı seyretmek adına öyle bir terim kullanıyorum.
Bir adım geri atacaksın hemen.
Ee, bazen kızım mesela şey der, e, işte şöyle bir sıkıntı oldu, şöyle oldu falan. Hemen olaylara yukarıdan bak derim ben ona. Böyle aramızda da bir espri olmuştur <laughs> şimdi o.
Kuş bakışı.
Kuş bakışı. Olaya yukarıdan baktığın zaman oradaki kendini de görebiliyorsun daha objektif bir şekilde.
Kesinlikle.
Dolayısıyla işin içerisinden çıkmış olursun. Canın da acımıyor. Üstüne almıyorsun olayı yani.
Üstüne de almıyoruz.
Üstüne hiç almıyorsun. Böylelikle canın acımıyor yani. Hani Temel'in hikayesi var ya, Dursun'la Temel'in e, iyi bir pataklamışlar.
Evet, evet.
E, Temel düşmüş yere. Dursun diyormuş ki işte hadi kalk mücadele edelim. Temel demiş ki boş ver ya, yerdekini vurmuyorlar. Temel, Dursun yat aşağı falan böyle. Gerçekten öyle. Hani evet. Diklenirsen hayatta sana dikleniyor. Diklenmezsen sorun yok.
Akışta kalıp olayları olduğu gibi kabul etmek gerekiyor bazen.
Çok, evet, evet, evet. Akışta kalmak önemli. Anda anda kalmak önemli.
Evet. Evet, evet.
Bunlar, bunlar gerçekten çok önemli şeyler.
Gerçekten öyle. Gerçekten öyle. Hani tecrübeyle biraz sabit.
Yani yukarıdan bakmak dediniz aslında insanın yaşadığı işte bu psikolojik e, travmalar, psikolojik ilişkiler, e, baktığın zaman fiziğinde bir konusu.
Evet.
Yukarıdan baktığın zaman her şeyi üç boyutlu olarak tarafsız bir şekilde görebilirsin.
Evet, görebiliyorsun. Çok rahat görebiliyorsun. Olayın
Yani,
bunu siz yaşayarak yaşayarak öğrenmiş oluyorsunuz. Kendim böyle öğrendim.
evet.
Dolayısıyla olayın dışına çıktığınız zaman hiç de canınız acımıyor yani. Ama içerisine girip mücadele ediyorsanız zaten bir direnç oluşturuyorsunuz. İstediğiniz gibi gitmiyor zaten olay gene de. Sadece sizin canınız yanıyor ve hastalıklara kadar belki gidiyor yani.
Tabii. Yani bu direnç sürtünmeye neden oluyor.
Direnç sürtünme, sürtünme de sonuçta bir enerji fazlalığı oluyor orada.
E, evet. Enerji fazla.
O da sizin gene canınızı yakan şey.
Deforme ediyor her şeyi.
Deforme ediyor sizi, her şey e, alt üst oluyor.
Her şey alt üst oluyor.
Her türlü hayatınıza yansıyor, iş hayatınıza, özel hayatınıza, her tarafa yansıyor, bedeninize.
Evet. O zaman yani herkes dediğiniz gibi olaylara biraz kuş bakışı yukarıdan baktığı zaman herhalde daha yaşanan bir toplum yaratmaz mıyız bu nedenle?
Evet, kuş bakışı.
Hocam bu hani bir ütopik bir toplum örneği vardır bu.
E tabii, tabii, tabii amaç o. Değil aslında.
Kimi zaman bu ismi Mu kıtasıdır, kimi ismi Atlantis'tir.
Ha.
Bu insanların artık yaşa ama hikayelerde çok mutlu insanlardan bahsederler yani.
Evet, evet, evet. Var mıdır, yok mudur, yaşanmış mıdır, hani söylenir bunlar. E, hikayelerde çok. Evet, mutlu insanlardan bahseder. Belki biz de zaman içerisinde o, o aşamaya doğru, o ütopik dediğiniz evrene doğru gidiyor da olabiliriz. Bilemiyoruz tabii zaman neyi gösterecek.
Evet.
Ömrü olanlar inşallah görecek.
Evet.
Ama ben şu noktada, ben şu anda mı yaşıyorum diyorum. Şu anda sıkıntımı yaşıyorum. Şu andaki sıkıntımı ben kendim bireysel olarak nasıl çözebilirim? Benim derdim o. Bunun için tabii insanın kendini tanıması dedim ya az önce.
Evet.
Biraz da kendini, çünkü bütün olaylar dönüp dolanıp senin etrafında dönüyor.
Kendi tanıması lazım.
Seninle ilgili yani.
Ama şu an bir reçete veriyorsunuz hocam. Neden biliyor musunuz? İlaç gibi bir reçete. Çünkü etrafımızda yaşadığımız olaylar artık dünyada yaşanılan aksiyonlar insanları artık birebir etkiler durumda.
E, tabii.
Savaşlar, Ukrayna, Rusya aşağımızda, Suriye.
Mesafeler kalktı. Evet, mesela. Evet. Her taraf karışık.
Yani e, şu an bir e, savaş dönemine giriyor, kaos dönemine giriyor.
Evet. Kaosun içerisinde. Evet, kaosun içerisinde. Evet, evet.
Yeni virüslerden bahsediyorlar. Yani artık sanki birisi insanlığın yakasından tutmuş, böyle silkeleyip duruyor.
Evet, evet. Silkeleyip duruyor.
Yani ne zaman ölür, ne zaman ölmez.
Gerçekten. Evet, evet.
Ama işte bu öyle bir durum var şu an yaşanılan, artık bu sistemsel bir şey midir, birilerinin istediği bir şey midir?
Ölen ölür, kalan kalır gibi belki. Evet, çok.
O tabii soru işareti.
Evet, evet ama ayyuka çıkmış durumda.
Yani <laughs> öyle durumlar var.
Evet, ayyuka çıkmış durumda. Evet.
Ama işte o hengamenin içerisinde bireysel olarak biz kendimizi nasıl absorbe edeceğiz bu olaylarda?
Evet, merkezimizde kalacağız.
Evet.
Ona hani merkezde kalmak deniyor. Merkezimizde durduğumuz zaman sağa sola doğru doğru yalpalamaya, yalpalamıyoruz. Yani e, durman gereken noktada yapman gereken bir şey varsa onu yapıyorsun. Hı hı. Hani bizim inancımızda da vardır yani böyle yapman gerekeni yap, gerisini tevekkül et, Allah'a bırak deriz.
Tabii. Evet.
İnancımızda vardır bu bizim. E, hakikaten şimdi e, ben de o noktadayım şu anda. Yani yapman gereken bir şey var, elinden gelen bir şey varsa onu elbette yap.
Hı hı.
Çünkü hakikaten sıkıntılı durumlar yaşıyor insanlar.
Hı hı.
Televizyon açmak istemiyoruz yani baktığımız zaman.
E, kendi ruh sağlığımızın da e, etkilememe.
Etkiliyor hocam, evet. Ruh sağlığımızı etkiliyor. Toplum ruh sağlığını etkiliyor.
Evet, toplumun ruh sağlığı ama bu gerçekleri de göz ardı da edemiyoruz. İşte o noktada merkezimizde kalabilmek, herkesin tekamül sürecinin kendine ait olduğunu, bu insanların da böyle bir e, belki tercihlerinin olabilecek olduğunu.
Edemiyoruz.
Çünkü sonuçta biz seçimlerimizin sonuçlarını yaşıyoruz her zaman.
Kesinlikle.
Yani hani çünkü e, yaratıcı bize bir irade diye bir özellik vermiş, diğer hiçbir varlığa vermemiş yani. Kuş uçuyor mesela, e, uçuyor, balık yüzüyor, yüzüyor ama insan ne için var?
Evet.
İnsanın o irade özelliği insanı diğer varlıklardan ayıran en önemli özellik. O zaman iradeni kullanabilirsin, seçme hakkın var. E, dolayısıyla bu
Özgür irade bir ödül olduğu kadar aynı zamanda çok da büyük sorumluluk gerektiren zor bir şey.
tabii aynı zamanda sonuç, çünkü insan olmanın artık orada e, ayrımı ortaya çıkıyor.
Tabii. Evet.
İnsan mısınız ya da ne kadar insansınız?
Ortaya çıkıyor.
İşte bahsettiğimiz olay, çünkü insan çok geniş spektrumlu bir varlık. Çok uç noktalarda da olabiliyor ama merkezde kalmak, hani bizim e, inancımızda da bunu söylüyor.
Çok katmanları var değil mi? Hı hı, hı hı.
Diyor ki merkezinizde kalın diyor. E, orta, evet, orta yol her zaman iyidir.
Dengede kalın diyor, değil mi?
Sağa sola doğru sarp, negatif veya pozitif her iki yönde de sağa sola doğru savrulmalar bizim için sıkıntılı durumlardır. Yani bunu bireysel hayatınıza da uygulamak lazım.
Evet.
Belki işte küresel olaylara da biraz bakış açımızı bu yönden geliştirmekte fayda olabilir.
Bireysel olarak kendimizi geliştirirsek, yani toplum olarak dediğiniz gibi, onun da zaten küresele doğru e, o olumlu etkileri olacaktır.
E, tabii tabii tabii.
Hele böyle bir dönemde yani.
Yani ben aynen öyle. Ben şimdi bu e, bu tür konuşmaları veya yayınları veya eğitimleri olsun, e, sohbetleri önemli buluyorum bu noktada.
Hı hı, hı hı.
Çünkü belirli bir yaşa gelmiş olan bir insan olarak, bir akademisyen olarak veya akademisyen olmanız da gerekmiyor, bir insan olarak baktığınız zaman bir hayat tecrübeniz var. Bir nokta, bir şeyleri farkındalığınız oluşmuşsa, keşfetmişseniz belki bir başkasına da bir derman olabilirsiniz.
Evet.
Bu benim hayat düsturumdur her zaman.
Kesinlikle. Ya bana e, programın afişi geldiği zaman ilk kimya çekti. Tabii bakıyorum hangi bölümden hocamız geliyor.
Evet.
Yine tamam kimya konuşacağız. Böyle dedim, yine akademik bir sohbet olacak.
Evet, evet. Sıkıcı olabilir.
<laughs> Tamam mı?
<laughs> Bazen sıkıcı da olabiliyor.
Bazen tabii oluyor ister istemez.
Evet, evet, evet.
Evet, çünkü geri dönüş yapamıyorsunuz. Uzmanlık alanları, soru soru cevap gidiyor.
Evet, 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 evet.
Ondan sonra soru başlıklarını şöyle bir göz gezdirdim. Ya dedim harika, bu tam benim istediğim konu. Ben de çünkü çok ilgiliyim bu tarz, bu tarz şeylere.
Evet, sizin. Evet, evet, evet. Hiçbir şey tesadüf değil zaten yani.
Ee, e, kesinlikle, kesinlikle Sayın Hocam.
Evet, tesadüf değil. O yüzden memnun oldum ben de.
Ee,
Burada olmaktan da çok mutluyum. Ayrıca benim için de güzel bir fırsat oldu.
evet.
Kendimi ifade etmek açısından da güzel oldu ve katkı sağlayacağını umuyorum. Umarım e, ihtiyacı olan insanlara ulaşır.
Ama devamını istiyoruz Sayın Hocam.
E, memnuniyetle, memnuniyetle, memnuniyetle.
Ee, devamını devamını yapalım istiyorum. Ee, çünkü bu kesmedi beni açıkçası. <laughs> Bir, bir biraz kızdırdı.
Memnuniyetle. Ben de sabaha kadar konuşurum burada ama sizin işiniz gücünüz vardır e, konuşmaktan.
Evet. Evet, evet. Ama başka bir konu başlığıyla daha derin de bakabiliriz bu konuya.
Elbette, elbette olabilir. Memnun olurum.
Yani iki konuk da olabilir, Bu tabii ayrıntısını konuşuruz daha sonradan.
Evet, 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 evet.
Yani insanların hayatına işte dokunmak çok önemli.
Çok önemli, çok değerli.
Şu dönemde çok önemli Sayın Hocam ya.
Şu dönemde çok önemli. Ben de zaten hani önce bu şey geldiği zaman e, davet, hani kimya ile ilgili kendi işte karbon nanomateryalleri, sentezi, analitik özellikleri falan diyebilirdim ama hani bu e, normal vatandaşım için çok fazla bir anlam ifade etmeyebilir.
Evet.
Bunu zaten anlatıyoruz biz yani akademik ortamlarda. Evet. Böyle bir e, günün içerisinden güncel bir konu olsun diye düşündüm. Zaten benim de olayın içerisinde olduğum için e, umarım katkı olur.
İyi yaptınız. Bu tümü ilgilendiren bir konu dediğiniz gibi.
Bu bütünü ilgilendiren bir konu.
Yani, yani herkese ilgilendiren bir konu.
Herkesin ilgilendiren bir konu. Evet. Çünkü herkes zorluk yaşıyor hayatında zaman zaman.
İşte o yüzden reçete diyebileceğim bir program oldu bence. Çok teşekkür ederim soracağım.
İnşallah.
Ağzınıza sağlık.
Ben ben teşekkür ederim. Çok mutlu oldum davetiniz için.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ee, son olarak e, şunu söylüyorum. Çok teşekkür ediyorum bu fırsatı verdiğiniz için. E, hakikaten bana da iyi geldi. E, çünkü e, insan e, kendini ifade edebildiği sürece daha iyi hissediyor zaten.
Hı hı. Vardır, evet.
Kendini fark etmek, kendini kabul etmek. Bunlar önemli. E, tabii belki konuşacağımız başka konular da olur ileride. İnşallah onları da o zaman konuşma fırsatımız olur.
İnşallah. En kısa zamanda bekliyoruz o zaman.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Evet efendim, bugün hayatın farkında mısın sorusunu sorduk. Umarım bu soruya doğru cevap verebilmişizdir ve sizler de kendi adınıza biraz da farkındalık oluşturmuşsunuzdur. Evet, konuğumuz kimdi? Ee, Karadeniz Teknik Üniversitesi Fen Fakültesi Kimya Bölümü Öğretim Üyesi Profesör Doktor Ümmühan Turgut Ocak'tı. Bir sonraki programda görüşünceye dek şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.